Seni sana sormadan dünyaya gönderen bir kudret var. Anneni babanı seçen, yaşadığın coğrafyayı, rengini, sesini, huyunu, suyunu senin için tercih eden bir kudret var. Sana kimsenin veremeyeceği bir hediyeyi, hayat nimetini ve kimsenin kimseye sunamayacağı zaman sermayesini sunan bir kudret var. Helalde sayısız bir genişlik, haramda sayılı bir imtihandan gelen, imtihan nedeniyle seçilmiş olan sayılı engel de var. Öleceksin. Bir gün öleceksin. Kendilerini memnun etmek için çırpındığın eşin, dostun, ailen, hepsi ama hepsi seni bırakacak. Bir gün, bir geceden daha fazla kimse kabirde yanında kalmayacak. Ve kabir uyku yeri değil. Kabir hesabın ilk basamağı olacak. Öyle güzel yaşamanın hesabını gütmelisin ve gütmeliyim ki, öyle bir tövbeyle bugünün fırsatını değerlendirmelisin ve değerlendirmeliyim ki, kaçınılmaz son ile buluştuğumuzda, hesabın şiddeti mahşerle karşılaştığımızda, sonsuza kadar mutluluk yurdunu elde edebilelim.